Bizler eşimizi, çocuğumuzu, evimizi ve malımızı sevdiğimiz kadar bize bu bütün malları veren Allah'ı ne kadar sevdiğimizi öğrenmek istiyorsak, Peygamberimizin sünnetine ne kadar bağlı olduğumuza bakalım. Çünkü Allah Ali İmran suresi 31. ayette şöyle buyuruyor. قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللّٰهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللّٰهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Bizler dış görünüşümüzle, hal ve hareketlerimizle dinle alakası olmayan birilerini andırıyorsak, vay halimize bizim. Diğer bir taraftan Hazreti Fatıma annemiz gibi, Enes bin Malik radıyallahu anh gibi bakıldığında Peygamberimizi hatırlatıyorsak, işte o zaman sevgini ve muhabbetini ortaya koymuş olacaksındır.